Arkadaşlar şu anda oyuna girdik. Girdik oyuna. Başladık.
Alpi.
Kuş kesmeyi bıraktın, kedi mi kes?
Arkadaşlar öncelikle herkese selamünaleyküm.
Alo.
22. videom. Ben fabrikadan istifa edip köyde kendime çiftlik kurmak için çabalıyorum. Amcamın ağaca neden taşla vurduğunu çözemedim. Ne yapıyor ne ediyor sormadım. Ne yapmak istediğini de bir türlü anlamadım. 5 dakika boyunca Aslında amcam bugün
Bir kuleyi aldık. İkinci kuleyi alacağız Allah izin verirse.
5 dakika kaybedecek zamanım yok ama tabii ki de yapacak hiçbir şey yok. Bize de büyüklerimizin elinden tutmak, onlara destek olmak düşer. Amcam takımları da çekmiş ha, gözümden kaçmadı.
Alacağız ya. Bu belki alabilir.
Ama eskiden de o köyde
Bunun oraya gitmesi kötü oldu biraz.
kerpeten de diş çektirmek. Nene çekerler dedi, ben çekmezler
Siz oturunca o koltuklar neden öyle aşağı iniyor ben çözemedim.
Ne yavrum?
Sizde mi bir yamukluk var neyinizde ben anlamadım.
He?
Siz oturunca örtü nasıl ben aşağı geliyor ben anlamıyorum. Niye gelir yani?
Hı? Bilirim.
Ruhsat olmayınca ehliyet olsa ne yazar abi? Ya demek ruhsatın da yok senin ha? Çalıntı arabaya ruhsat verseler olmaz mı? Yani sen bu arabayı çaldın mı? Araba hiç banka soyulmuyor ki abi. Banka mı soydu sen? Yani ne yapsaydım memur bey? Para olmadan nasıl eroin alabilirim? Eroin mi içiyorsun sen? Yok abi ben satıyorum, yurt dışına kaçırıyorum. Bir de kaçakçılık ha? Ama karşılığında beyaz kadın getiriyorum bir sürü. Öyle mi? Çalıştırdığım evlere mal lazım.
Şimdi aldık. Ya alamadık ya. Onlar gerçek onlar. Şuna. Aa, sıkıntı. Vur vur ya, vuramadı. Aldık bu turu. 10 tur oynayacağız. Başladık yine. Başladık. Alırız, alırız, alırız. Bu video uzun sürerse olduk, olduk. Yes, yes. Bir kuleyi aldık.
Ona versen o benimle yer.
Hayır ya. Bunu şuraya koymalıydık. Ha, tur aldık. Ya koyacağın yere tüküreyim aga. En azından 7 seviye yaptık. Onu yoksa alırdı. Oğlum ya oraya gitme ya. Buraya git ya.
Karabük'ün Eskipazar Belediye Başkanı Serkan Civan'ın mahallede yaşlı bir teyzenin derdini dinlerken böyle görüntülendi.
Gidelim zaten o bizi alabilirdi. Neden az olmasın. Allah. Ne bileyim.
75 tane iş bulduk maşallah başımıza. Hallederiz.
Sen gene kadar biz AK4 yarattık aga.
İyi neyse temizlemiş de gerisine de bakarız inşallah, olur mu?
Ya Piglin alır. Piglin babadır abidir. Şunu da atalım. Şunu atmaya gerek var ya. O bu bomba işte çok. Amerika'ya gitti. He. Onlar alır ya. Bir tane savaşını alacak. Aldık. Aldık, o gitmesin. O gitmeseydi çok iyi olurdu.
Önce temizledik, sonrasına bakarız.
Şimdi otur bir bu yani kırmızı olursa. Heh, olmadı. Tura daha girdik. Aynı seviyedeyiz. Mücadele.
Gene başladın ağlamaya.
Devin gelmesi çok iyi oldu. Çünkü başka karakter olsaydı onları alabilirdi. Bir kule. Hayır. Ya dev öldürdü aga. Bir kule alsaydın keşke ya.
Sen bir kahve ısmarlarsan bana 5000 tane iş yaptırırsın vallahi. Tamam baktırırız buraya da inşallah, tamam. Ben de bir şey diyorum, ben gidiyorum. Çek oğlum, çek şurayı da çek. Çek.
Allah aşkına çek çek. Hiç işin gitmiyor ya. Hiç işin gitmiyor. Yok ben gale etmem zaten. Eski pazardan ağır geldi. Burayı ölçtüler. Tamam. Burayı bir yaptırıver. Yaptırır tamam. Ne olursun Allah rızası için.
Hayır. Ha ha ha.
Ağlama ya.
Hayır hayır.
Ağla öyle ağla sen. Tamam. Tamam oraya baktırın tamam. Tamam. Hallettirivereceğim. Tamam ölçlerse yaparlar.
Bir kulelerini aldık.
Daha ne diyecek? Bulaşık falan var mı evde? Yıkayayım mı?
Ya.
Hadi kolay gelsin. Hadi
Yes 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 yes. Onu alamam diye düşünüyorum.
Başkanı Serkan Civan'ın mahallede yaşlı bir teyzenin derdini dinlerken böyle görüntülendi.
Şurayı mı diyor?
Ha! Bir kuleyi aldılar.
Kaldırırız.
Abi Kur'an-ı Kerim'deki en kısa sureyi söylersen sana para ödülü vereceğim. Birinde 1000 TL var, birinde de benim hediyem var.
Kulübü Allah.
Yok.
Sübhaneke.
Yok.
Başladı.
Hediyemiz var da.
Vur ya.
En kısa sureyi okuyabilir misiniz?
Onu oraya mutfağın şeyini al aşkım. Ay şeyini.
Ya şuraya alacağız.
Ya da şu sobanın arkasında bak orada yer var, oraya da koyabilirsin.
60 saniye kadar şuraya vursak yeter.
İhlas suresi. Ama o değil.
Uzanıyor mu o kadar? Aha. Baksana.
1000 TL En kısa suresini okuyabilir misiniz? Çok sağ ol. Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresini okuyabilir misiniz?
Aa, vurdu. Zaten video bitecek ya. Güvensiz ya. Güvensiz, güvensiz. Güvensiz baba.
En kısa suresi nedir? Kevser suresi.
Vitra.
Ayetten oluşur.
Kedi manyak arabaya tuvaletini boşalır.
Bibiba, bibiba. Vitr baba. Bibiba, bibiba. Vitti baba. Bibiba, bibiba. Haydi baba ba.
Hadi gir içeri Ayşe.
Alacağız, alacağız. Hayır ya. Hayır ya.
İnna atayneken
Hayır. Kötü oldu bu turu kaybetmemiz.
Şu babanın sabahları hiç
En hayırlı su.
Belki. Bana bir tane dişi alalım diyorum.
Kaç kupa geldi? 2 kupa aldık şununla galiba.
Ne söylüyorsun? Dişi koyalım buna. Ben alacağım hadi ben de.
Ne
Alayım ben de bir tane dişi buna. Baba.
Rabbin için namaz kurban kes.
Baba. Buna bir tane dişi almayayım mı?
En soysuzluğu yani başı kesik olan senin düşmanındır.
Ne?
Bunun yanına bir
Şu bizde olsa çok iyi olur.
Dişi alayım. Bir tane dişi alacağım bunun yanına ya.
Bir en güzel karakter bu saat.
Gel. Geç. Buraya geç.
Fazla takılmayın insanlara.
Ya bunu alalım. Şunu koyalım. Çok iyi karakterler arasında.
Ay kuyruğuna basıyor.
Ben Milano koyardım ya. Bu annem koydu adını da bunu. Al.
Bizden bizim kediler de kuşlar da Çınar'dır.
Bu küçük olayı sevmiyorum. Yürürken başı.
Öyle ki abla okulun projesine tamam mı?
Hı hı.
Şimdi ben Sultanbeyli'deyim. Yeni okulda. Projesine
Dur aşkım.
Gözüm kafama kondu, izle.
Ya o da şey. Gel.
Sen de vurmak ister misin?
Diyorum aşağıyı böyle mi yapsak? Bak şöyle gördüm. Dur bakayım. Hı. Nerede gördüm?
Hangisi? Sen seç. Bence şu derim sen.
Nerede? Dilenciye bak. Mehmet Ali Erbil.
Evet, ben de babacık de. Bu, şu, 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 şu.
Ne diyorsun anlamadım ben. Bir şey duyuyorum.
Bunu alalım bir de, değil mi?
Burada bir ofis görmüştüm. Yok göremedim.
Ben yaşayabilirsin.
Deterjan şeyin yeri yapmış kıyafetleri. Bak öyle açılma.
Canım benim. Arkadaşlar şu anda çok iyi. Dur. Videoyu nasıl
Canlandırıyor Esra Erol'a çıkan karılar.
Ve bitti video. Bay bay.